Ne ayak istiyor ıssızlığa yürüyen, ne el istiyor benden aynalar. Dokunamıyorum, gözlerim uzak. Dokunamıyorum, yüzümde rüzgar. Bedel istiyor benden aynalar. Bana küsme toprak, yüz çevirme su. Kalbime kapanıp ağlama ey gök. Hayatın en vahşi kıvılcımları başından aşağı süzülecekse, sen dök umutları avuçlarıma, sevdayı sen dök. Yol uzun, umutsuz çıkamam yola. Zaman dar, sevdasız yürüyemem ki. Hangi aşk beslenir hazinelerden? Hangi can sığınmış paraya pula? Girilmeye geldim, çürüyemem ki. Daracığım sabır kıvamındadır. Önümde sahra, ardımda uçurumlar. Ne dönebilirim, ne durabilirim. Ne taşlar engeller beni, ne kumlar. Adım adım ufuklara sevdalı bir gezgin olmayı öğrendim artık. Kendimi dağlara vurabilirim. Ne alkış istiyor, ne de sessizlik. Başarmanın efsunlu ülkesinde. Git ve gel istiyor rüyalar benden. Dorukta bir hayal menzilim artık. Her yandan alevler, her yandan duman. Bedel istiyor rüyalar benden.